Hayırlı günler, Ervanın Lifleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sim işlemeli bu güzel gülün anlatımını yapacağım. Şöyle gülümüzü henüz dikmedim. Hepsini de ördüm daha önceden. Bugün de sizinle beraber yapalım. Ben ilk başta lif ipiyle örecek olduğum kısmı şöyle 7 numara tığ ile örüyorum. Ve simli kısmını da 16 numara tığ ile örüyorum. Tığlarımı da göstereyim. İpim bu şekilde şöyle krem rengi ve simli ipim de şöyle sim işlemeli nakış simi diye geçiyor, altın başan. Hemen başlayalım isterseniz. 7 numara tığımı aldım ve krem ipimi de hazırladım. Hemen bismillah diyelim. İlk başta ipimi tığıma sabitliyorum. Buraya çok sıkı olmayacak şekilde zincirler yapıyoruz. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şöyle 15 tane zincirimi yaptım. Toplamda buraya 70 tane zincir yapalım. Toplamda 70 tane zincirimi yaptım. Şimdi ilmeğimi doluyorum. Hemen 1, 2, 3, 4, 5 zincir geriye, 5 zincir bırakıyorum. 6.ya şöyle batıyorum. Bir ikili trabzan yaptım. Bir zincir, ilmeğimi doladım. Alt kısımda bir zincir bırakıyorum, bir diğerine bir ikili trabzan, bir zincir, tekrar bir zincir bırakıyorum. Bir ikili trabzan, tekrar bir zincir, ilmeğimi doladım. Bir zincir bırakıyorum, bir diğerine ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir, bir zincir bırakıyorum. Bir diğer yuvaya bir trabzan yapıyorum. Bir zincir, tekrar ilmeğimi doladım. Bir ikili trabzan. Bir zincir yapıyorum, ilmeğimi doladım. Bir zincir alt kısımda bırakıyorum. Hemen dibine şöyle batıp bir trabzan yapıyorum. Arada bir zincir, bir tane bırakıyorum, bir diğerine ikili trabzan.
Bir zincir bırakıyorum. Bir diğerine ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir yaptım. Bu sıramız sıra sonuna kadar, zincir sonuna kadar aynı devam edecek. Evet, zincir sonuna kadar ikili trabzanlarımı yaptım. Toplamda 34 tane ikili trabzanımız olacak. Mutlaka sayalım. Burada 34 tane trabzanımız olacak. Şimdi hemen şöyle bir zincir yapıyorum. İşimi çevirdim. Hemen ilk yuvanın içerisine önümdeki dolamadan boş batıyorum. İlmeğimi doladım. Diğer kutucuğun içerisine 2'de çektiğim ikili trabzan yapıyorum. İlmeğimi doladım. 1 2 ilmeğimi doladım. 1 2. Orta büyüklükte 7 tane ikili trabzan yapıyoruz ilk kutunun içerisine. Şu an 5 tane oldu. 6 7. İlk kutunun içerisine 7 tane ikili trabzan yaptık. İlmeğimi dolamadan hemen diğer kutunun içerisine, önümüzdeki kutucuğun içerisine boş batıyorum. Şöyle aldım. İlmeğimi doladım. Önümdeki bu kutunun içerisine tekrar 7 tane ikili trabzan yapıyorum. 4 5 6 7. Trabzanlarımız ne çok büyük ne de çok küçük olsun. Şimdi dolamadan tığımı diğer kutucuğun içerisinden alıp kapatıyorum. İlmeğimi doladım. Önümdeki kutucuğun içerisine tekrar ikili trabzanlar yapıyorum. 7 tane olacak tekrar. Dolamadan batıyorum. İlmeğimi doladım.
3, 4. trabzanım, ilmeğimi doladım. 5, 6, 7. Dolamadan diğer kutucuğa boş batıyorum. İlmeğimi doladım. Önümdeki ilk kutucuğa tekrar 7 tane ikili trabzan yapıyorum. Şöyle devam edecek. Dolamadan boş batıyorum. İlmeğimi doladım. 6. trabzanım, ilmeğimi doladım. 7. trabzanım. Dolamadan diğer kutucuğa boş batıyorum. Sıra sonuna kadar hep aynı devam edecek. Bir kutucuğa 7 tane ikili trabzan, bir kutucuğa boş batacağız. Tekrar bir kutucuğa 7 tane ikili trabzan yapacağız. Sıra sonuna kadar örelim. Sıra sonuna kadar örmeye devam ettim. Şimdi tekrar devam edelim buradan. Hemen önümdeki kutucuğa 7 tane ikili trabzan yapıyorum. 7 tane şöyle trabzanımı yaptım. Son kutucuğumuz var burada. Oraya tığımı dolamadan boş batıyorum. 2 zincir yaptım. İpimi burada keseceğim. Şöyle elimizle düzenleyelim. Bu yaprağımızdan toplamda 16 tane olacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16 tane yaprağımız oldu. Şu iplerimizi gizleyelim.
Arka kısımda iplerimi gizliyorum. Şimdi krem ipimle işim kalmadı. Simli kısmına geçeceğiz. Burada 7 numara tığımı bırakıp 16 numara tığımı alıyorum. Ve simli ipimle ipimi tığıma sabitledim. Şöyle yaprağımızın, gülümüzün ilk başından, bu ilk yapraktan kenara sabitliyorum şöyle. 2 3 zincir yaptım. Yuvanın içerisine dolamadan batıyorum. 1 2 3 zincir, trabzanların arasından şöyle alıp dolamadan batıyorum. 1 2 3 zincir, 3 zincir yapıyorum. Buraya araya dolamadan kapatıyorum. 1 2 3 zincir. Şöyle her trabzanın arasına dolamadan batıyorum. 1 2 3 zincir. Tam bu ara kısımda tekrar 3 zincir dolamadan batıyorum. 3 zincir dolamadan batıyorum. 1 2 3 zincir. Şöyle dolamadan tığımla aradan batıyorum. Her trabzan arasına dolamadan devam edeceğim. 1 2 3 zincir.
Şöyle tam arasından alıyorum. 3 zincir yaptım. Tığımla dolamadan arasına alıp kapatıyorum. Şöyle son kısmında burayı da göstereyim. Evet, 4 tanesini ördüm. Şöyle elimizi düzenleyelim. En son ördüğümüzde bitirdiğimizde tekrar düzenleyelim. Bütün yapraklarımızı hepsini simli ipimizle örelim. Sıra sonuna kadar gelelim. Şöyle son kısmına kadar simli işlemesini yaptım. 3 zincir çekip buraya da batıyorum. Tekrar 3 zincir. Şöyle trabzanın dibine batıp 1 2 zincir yapıyorum. İpimi burada keseceğim. Şimdi gülümüzü şöyle iplerimizi gizleyelim. Mutlaka yaprakları elimizde düzenleyelim. Simli kısımlarını da tek tek bu şekilde. Şimdi ilk başladığım yerden buradan şöyle içe kıvırarak sarıyorum. İster daha sıkı sarabilirsiniz, isterseniz biraz daha gevşek sarabilirsiniz. Gülümüz hazır. Şimdi hemen bu şekilde çeviriyorum arkasını. Yine lif ipiyle çift katlı olarak hazırladım. Krem rengini, iğnemizi katlarından alarak dikiyorum. Şöyle aralardan Şöyle gülümüzü şeklini dağıtmadan alt kısmından en sonunda ipini sabitleyeceğim buraya. Şöyle gülümüz hazır. Diğer kalanların da hepsini de dikeceğim. Bundan sonraki modelimde yuvarlak olanını anlatacağım sizlere. Orada da yine çiçeklerinin örümünü tekrar göstereceğim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videomda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.